La kavşakta makaza girilir mi la kardeş?
Oğlum az yavaş git de gerçekçi gidelim ama.
Ne?
Oğlum bu Punto çok fena gidiyor la. <laughs> Salak, önüne bak lan.
Senin gibi sunucuyu bir aç kapa yap ya. Sunucuyu bir aç kapa yap.
Niye?
Yapay zeka mal.
Yo, senin hatandı.
Hayır benim hatam değil. Bende kayıt var, göster.
Arkadan izledim, ben de göstereyim. Of, tam makaslı kara Ömer.
Gerçek.
Ömer buradan geçmeyeceksin, nereden geçeceksin Ömer?
Bir, bir, basmıyor araba.
Ömer şuraya dal. Da Ömer ya. Ya tam başkan bozuntusu ya.
Senin araba yüreğe kadar.
Lan tır önüme kırıyor. Başkan sıyırdı.
<laughs>
Başkanın damarına girdik. Başkanın koruması da çıldırdı. Toplu çıldırdılar.
Yapay.
Saplamacı Punto da çıldırdı. Hadi lan.
Lan nereye giriyor? Ah.
Punto'ya bak lan. <laughs> Deli Punto.
Lan dönmüyor, dönmüyor.
Punto çıldırdı.
<laughs>
Ben gidiyorum lan. Punto işte bu kardeş. Punto, Punto, Punto. Hem çok Punto, daha çok Punto. Yetişemeyeyim diye mi yapıyorsunuz lan?
Hani Punto bir iş mutlu cepte çok iyi gidiyordu.
Bekle bekle bekle. Ha.
Solu görmüyor musun?
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Virajı çok iyi alıyor.
Evet evet fark ettim.
Kalkışta alır lan kardeş. Punto sapla Punto.
Ufacık ya.
Diye gidiyor bir de. Harbiden gerçekçi gidiyor lan. <laughs> Tam bir kaos ortamı ya.
<laughs>
Lan çekilin lan yoldan, çekilin lan, Punto geliyor, çekilin lan yoldan, çekil, yürü lan, çekil lan.
Allah Allah, ne yaptın?
<laughs>
Bir fren bastım.
Lan soldan bir geliyor. Sola çıkamadım korkudan. Ay.
Ne sandın oğlum Punto'yu? <laughs> Tam bir psikopat.
Olduğum yerde fren kökle.
Punto la kardeş, sapla la. Ananın ya Ömer.
Ne oldu?
Tıra niye vurdun?
<laughs> Vurdun mu?
Tıra vurdun, tır kaldı yolun ortasında, ben de ona girdim. <laughs>
<laughs>
Oğlum çok komik değil mi lan? Oğlum, gişelerden geliyor 160'ta geçiyor bir anda.
Bak ya.
Baba baba baba. Baba baba.
Ah.
Oğlum çok iyi girdim lan.
Ben giremedim.
Ben bayağı iyi girdim bu arada.
BMW pişmanlık.
O kadar hızlı gelip böyle bu kadar konforlu çıkmak yani. Ağzını kırayım giriyordum sana lan.
Tam çakal ya.
Ne sandın la kardeş? Gişelerden 190'la geçeceksin la kardeş. <laughs> Mükemmel geçtim. <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım la kardeş?
Vuruyordun bana.
Vurmadım.
Maganda. Magandasın.
Vurdum mu?
Magandasın.
Vurdum mu? Vurdum mu?
Magandasın.
Ya sana vurdum mu? Aç da seninle beraber geçeyim.
Evet.
Biraz da seni kullanayım.
Ne yapacaksın?
Sen açacaksın, ben geçeceğim.
Bir şeylerde beni çok kullandı da arkadaş.
Şu anda Ömer'i kullanıyorum mesela. Lan bu sefer hızlı kapan. Aa oyun buga girdi. <laughs> Ömer'in lagı sayesinde kurtardı lan.
Oh. Ya.
Aa, benim araba altından geçti direkt hiç şey yapmadan. Oğlum ben yine gişenin bir şekilde şeyini şey yapıyorum. Ben yükseli kullanayım, o daha garanti.
Kullandırmayacağım
Kullandırmayacağım diyor ya. Öyle bir imkanın yok.
İndir bariyeri hocam, geçtim ben.
<laughs> Öyle bir imkanın yok Yüksel.
Hocam indir hocam.
Ben de geçtim zaten.
Ya işe memurum mal ama ya.
<laughs> Geçtim oğlum. Senin içinden bile geçtim.
Ya üf üf. İşe memurum mal ben mal.
<laughs> Zorla giriyorum. Sen de Ömer'i kullan. Ben de geçtim. Ömer enayi. <laughs> Makas arası, makas arası. Dur açıyorum hemen, açtım. Gir bu aradan. Of, vurmasan çok iyi giriyordun.
Vallahi ya üf. Dur ben sana açayım dur. Sağ şeritten gel, sola gireceğim.
<laughs> Çıldırıyorum. Yok böyle bir şey.
Sen ne yapıyorsun? Ya.
Oğlum.
Tırcısı.
Harbiden öyle yani. Bir de benim yapay zekam iyi diyor.
Lan utanmıyor musun lan, sen benim yapay zekamsın.
Onun cezasını ödedi. Bedel ödendi. Ömer geliyor. Sağdan sola, sağdan sola, sağdan sola.
Bir şey bak.
Ömer hadi.
Laglı laglı geliyor galiba.
Ömer hadi.
Oğlum lagdan korkuyorum.
Ömer hadi, Ömer hadi, sola bakalım.
Lagdan korkuyorum.
Geçti geçti. Yan yan geçiyor bir de. <laughs> 10 numara ara şu an burası. Ağzına vurayım, ne yapıyorsun lan?
Allah.
Alır gibi, olur gibi. Bu oldu, bu oldu, bu çok iyi oldu. Çok güzel oldu, bu bayağı iyi oldu. Efsane. Çok güzel, çok güzel.
Akıl başıma hayatını yaşa gel.
Oo, bak bak sözlere bak, hepsine gömçür, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Arkadan gelen ben değilim dostum.
Parasını neyse veririz ya. Çimen yüksel.
Yükselçimen soy isim gibi artık.
<laughs> Çimenlere girme, çimenlere girme, çimenlere girme. Ohoho! Çimenlere girmeyeceksin kardeş. Açıl yol ver. Allah belanı, yol bitiyor.
<laughs>
Uf, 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 uf. Yeter, yeter. Yüksel yapma ne olur. Yüksel, yüksel yapma. Çimen, çayır, yüksel aman. Daha hala devam ediyoruz lan biz şu tuhaf kısmı.
<laughs> Evet.
O kadar. <laughs>
Aha lan. Oha.
Köprü üstüne uçuyor. <laughs> Çok güzeldi lan.
Oğlum ne yapıyoruz lan burada?
Lan bir daha yapak mı bunu? Dur.
Gel gel hadi yapalım bunu.
Hızlanıp geleceğim ben.
Ben de geliyorum.
En başta gel yolun.
Evet arkadaşlar, bugün Yüksel ile uçmayı öğreniyoruz. BMW X6'nın hemen peşinden. Bu arada ne güzel gidiyor lan. Oo, oo, oo. <laughs> Hepsini yolu açıyor işte, kar küreme aracı gibi. Bu arada kar küreme harbiden.
Ah ben başaramadım.
Ben uçacak mıyım? Benim araba alçak ya.
Trafiği kapatabiliyor musun?
Yaptığını kapıyorum dur.
Oğlum sunucu Yüksel'in sunucu değil mi?
Salak.
Benim mi?
Senin sunucun. <laughs>
<laughs> Sen niye kapıyorum diyorsun o zaman? Uf!
Oha, adam uçtu. Oha.
Of!
Oğlum çok zevkliymiş lan, ben de geleceğim.
Köprüyü tutturamadım ama. Köprüyü tuttursam bir daha yapacağım dur.
Oha. Bu ne lan?
O köprünün üstüne